Ülkemin seksen bir ilinden ve on iki ülkeden gece gündüz demeden buraya koşup gelen bu güzel insanlara hepiniz hoş geldiniz. Bu ateş sıradan bir ateş değil. Bu ateş ülke barışına, dünya barışına katkı olsun. Kimseler ölmesin, insanlar ölmesin. Kardeşlik olsun. İşte çok büyük misafirimiz var. Bulgaristan'ımızın Türkiye Büyükelçisi aramızda. Moldova Büyükelçimiz aramızda. Azerbaycan Büyükelçimiz aramızda. Arkadaşlar, bu işler kolay işler değil. Sizlerden ricam, bu kültüre herkes sahip çıksın. Iğdır'dan, Van Erciş'ten buraya gelen insanlarımız var. Bu insanlar Moldova'dan, Çadırlunga'dan yirmi sekiz saatte geldiler. Irak'tan, Kerkük'ten geldiler otuz altı saatte. Kolay değil. Maalesef bazı insanlar üç saatlik yolda gelemiyor. Lütfen bu kültüre sahip çıkalım. Çünkü bu kültür birlik, beraberlik, kardeşlik ve ülkemizin bütünlüğü için çok önemli. Ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Çok değerli misafirlerimiz var. Bu ateşin hayırlı olsun diyorum.